Selamun aleyküm Muhammed Adnan hocam. Ben çok seviyorum bu Muhammed ismini maşallah.
Maşallah.
Aferin, çok hoş. <laughs> O kadar içim açılıyor Muhammed, ne güzel. Muhammed Adnan çok güzel maşallah.
Maşallah.
Muhammed Adnan hocam, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bakara suresi 214. ayette. Yoksa sizden önce gelip geçenlerin hali başınıza gelmeden cennete gireceğinizi sandınız. Ayetinde olduğu gibi Allah'ın rızasını kazanarak cennete girebilmek için Kur'an'daki kıssalarda peygamberlerin, müminlerin başına gelenler bizim de başımıza gelmesi gerekiyor inşallah. Hazreti Mehdi cennetin yakışıklı olarak hadislerde geçtiğine göre Hazreti Mehdi Kur'an'daki kıssaları tam olarak yaşayacak mıdır? Hazreti Mehdi Kur'an'la birebir örtüşen bir hayata mı sahip olacaktır? Hürmetler diyor, Tuncay sormuş. Ya şimdi her peygamber ayrı bir çile çekmişti. Mesela Hazreti Eyüp'ün çilesi sinirsel bir ızdırap olduğu anlaşılıyor. Yani psikolojik bir ızdırap olduğu anlaşılıyor. Yani içten sebepsiz bir sıkıntının onu kapladığı anlaşılıyor.
İnşallah.
Ya Rabbi diyor, bak bana şeytandan bir azap dokundu. Cenab-ı Allah ne diyor? Sıkıntıyı en iyi gideren şeylerden birisi soğuk su iç diyor. Susuzluk hakikaten sıkıntı yapar insanda. Hareket et diyor, ayağını depret. Hakikaten hareketlilik de, mesela spor da sıkıntıyı giderir. Ve yıkan diyor, duş almak, soğuk suya yıkanmak.
Evet hocam.
Mesela hakikaten üçü de sıkıntıyı ciddi şekilde hafifleten ve azaltan şeylerdir.
İnşallah.
Ama Allah onu bir mucize olarak meydana getiriyor tabii. Yani bunları yaptığında hakikaten ferahlıyor ondan sonra. Ama o yetmiyor gibi annesi, akrabalarını kaybediyor, çocuklarını kaybediyor, mallarını kaybediyor. Mehdi de çeşitli yöntemlerle imtihan edilecektir tabii. Ama şimdi Mehdi'nin ne yöntemlerle imtihan olduğunu Allah'la o bilir. Yani şimdi onu biz bilemeyiz ki, yani illa böyle, yani böyle klasik işkence anlamına gelmez.
Estağfurullah.
Klasik işkence bile kısa sürer.
Evet.
Ama zorluklar vardır. Mesela bizim bir bildiklerimiz vardır, bir de bilmediklerimiz vardır. Bir insanın biz içini bilemeyiz. Mesela Hazreti Nuh'taki kavminin hakaretleri ve iftiraları ve alayları çok uzun süre olması var. Peygamber Efendimiz'de sürekli suikastlar olması, hakaretler, iftiralar olması, dedikodular olması.
Evet.
Ama bu insanlarda imtihanın şiddetini artıran şey bu insanların ruh alış gücü normal insanlara çok yüksek oluyor. Mesela farz edelim bir tıkırtı, herhangi bir tıkırtı. Bir insanı fazla rahatsız etmezken peygamberlerde mesela çok şiddetli etki yapabilir.
Mesela bir çirkin bir söz bir başkasında hafif etki yaparken peygamberlerde ve velilerde çok yüksek etki yapabilir.
Evet.
Mesela bir iftira veyahut bir baskıya yönelik bir söz. Anlaşıldı mı? Yani yahut herhangi bir şey. Yani çok şiddetli bir iç sıkıntısına sebep olabilir. Ki bir peygamberimizde bunu görüyoruz. Bak neredeyse diyor şeytan Allah'ın onlar iman etmiyorlar deyin diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Kendini helak edeceksin diyor.
Evet.
Ki helak edeceksin demek öleceksin neredeyse diyor. O kadar canı yanıyor. O kadar şiddetli etki yapıyor onda.
Evet.
Yani başka bir insan mesela tebliğ yapar, adam inanmıyorsa inanmaz. İşine bakar. Ama peygamberde çok şiddetli ızdıraba sebep oluyor. Mesela onun imtihanıdır o.
Evet.
Birçok yerde var. Mesela kalbinin daraldığını görüyorum diyor.
Evet hocam.
Biliyoruz diyor Allah diyor. İçinin daraldığını biliyorum diyor Allah ayette. Yani bu herhangi bir daralma değil. Yani sıradan bir daralma değil. Şiddetli daralmalar kastediliyor. Mesela Hazreti Musa ya Rabbi diyor Firavun yanına gideceğim ama dilim tutuluyor, göğsüm daralıyor diyor. Şimdi göğsü daralması öyle hafif bir şey değil. Yani dili tutulacak derecede psikolojik muazzam bir sıkıntıya giriyor. Acayip bunalmaya giriyor. Ve kalbinde çok şiddetli ağrı, belki tansiyonu yükseliyor mesela. Çok şiddetli bir ızdırap çektiğinde kendini göstertiyor. Başka bir insan mesela çok daha hafif olabiliyor. O da onun imtihanı oluyor.
İnşallah hocam.
Mesela adam öldürüyor. Mesela güzel ahlaklı bir insanın, yüksek vicdan sahibi bir insanın Allah vermesin, bir insanı öldürmesi, yani kazara öldürmesi dehşetli ızdırap verir. Öyle yani sıradan bir adam kedi öldürmüş kadar önemli görmez adam. Böcek öldürmüş gibi görür. Ama o mümin olduğu için çok şiddet etkisinde kalıyor. Seni diyor bak büyük bir imtihandan ve tasadan kurtardık diyor Allah. Büyük bir tasadan. Yani çok büyük ızdıraptır onun için.
Evet hocam.
Bir de aranmanın sıkıntısı var. Mesela bak 8 yıl aranıyor. Psikopatlar tarafından.
İnşallah.
Yani çok tehlikeli bir şey.
Evet hocam.
Manyak adamlar ellerine geçse paramparça ederler böyle işkence yaparak. Değil mi?
Evet.
Sürekli gizlenmek mesela çok zordur. Buna benzer birçok imtihan çeşidiyle onlar imtihan edilmişlerdir.
İnşallah.
Yani bütün hayatları böyle gerilimle geçmiştir. Mesela bu bir imtihandır. Mehdi'de de buna benzer. Ya bizim tahmin etmediğimiz imtihanlar olabilir ama biz gördüğümüzde onu anlayabiliriz.
İnşallah hocam.
Ama Mehdi bütün peygamberlerin özetidir.
İnşallah.
Hadisede belirtilmiştir.
Evet hocam.
Bütün peygamberlerin özetidir.